Do you have desen daha iyi. Yani sen sahip misin?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. 100 kilometre geçti Emrah.
Abi.
Hı. Hadi bir şaka yapalım Eymen.
Bence de bir şaka yapalım.
Evet. Araba bozuldu şakası yapacağız annemize.
Sen benim telefonumu al, dışarıdan bir çeken bir yer.
Ha?
Şöyle tepeye çık. Bak şurada tepe var.
Ama burada köpekler var.
Nerede var? Sen en tepeye çık.
Neyi çekiyorsun?
Çekemez miyim?
Neyi çektiğini
Herkese selamlar arkadaşlar. Günaydın. Böyle saçlar başlar dağıldı. Ben gene bir video peşindeyim. Malum biliyorsunuz tatile girdik. 9 günlük bir tatile. Dedik ki şöyle bir kaçamak yapalım. Ne kaçamağı yapalım? Tatil kaçamağı yapalım dedik. Şöyle kısa bir tatile çıkacağız. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? İzmir'e gidiyoruz arkadaşlar. Orada güzel videolarımız olur mu bilmiyorum. Tabii ki de olacak. Shorts videolarımız, çok güzel videolarımız olacak. Şimdi her tatile gidiş vlogumuzda bir vukuatımız oluyor. İnşallah bu sefer vukuatsız bir şekilde, sağ salim, sağlıklı bir şekilde gitmemizi nasip etsin Allah. Şimdi saat kaç? Saat 7.30 olması lazım. Bu arada tripodum da bozuldu. Şu anda elimde konuşarak yapıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Saat 7.30. Ben şimdi hazırlanacağım. Eymen'i kaldıracağım. Cenker abimiz kalkmış. Hemen içeri gidelim. Bakalım mı ona? Ne dersiniz? Cenker.
Hı.
Kalktın mı?
Hı hı.
Cenker abiniz kalktı arkadaşlar. Ben de şimdi biraz daha hazırlığımı yapıp Eymen'i kaldırayım. Eymen'e gidelim mi, ne dersiniz? Hadi bir Eymen'e bakalım. Ay saçlara baksana. Eymen gene üstünü açmış. Ay. Biraz daha uyusun. Ben hazırlanmama devam edeyim. Hoşçakalın. Arkadaşlar ben şimdi üstümüzü giyindik, hazırlandık. Eymen'in kalkmasını bekliyorum. Eymen. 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 Eymen, Eymen, Eymen. Hadi kalk anneciğim. Kalk anneciğim. Hadi. Hadi kuzum. Eymen kalkar mısın? Hadi anneciğim. Arkadaşlar burada kuş var herhalde. Nerede? Ses geliyor gibi geldi. Hadi Eymen kalk. Kalk. Eymen her zamanki yaptığı şeyleri yapıyor ve kalkmıyor. <laughs> Hadi kalk. <laughs> Haydi Eymen gidiyoruz, kalk. Arkadaşlar biz şimdi çıkıyoruz. Eymen.
Nereye? Ne video çekiyorsun sen?
Ha?
Ben şey yapmadım.
Tatile gidiş yolculuğumuzu çekiyorum Eymen.
Arkadaşlar ben yatakta kapalıyken annem bana şöyle yaptı. Kalk! Kalk!
Tabii o deli anlarımızın Arkadaşlarımızla paylaşmıyoruz değil mi? Bence eminim.
Paylaşıyoruz.
Hayır eminim, bence onların anneleri de öyledir.
Aha öyledir.
Ha, çok biliyorsun Eymen. Her şeyi de bilmesin değil mi arkadaşlar? Arada böyle çıldırdığımız anlar oluyor.
Anam.
Yoksa inanın hiç kalkmayacak ya.
Sen babaanneye mi gideceksin? Cici kuş.
Şeyi şimdi babaannemize bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Eymen Paşa'dan ayrılamıyor. <laughs> Ben de şimdi hazırlandık. Çıkıyoruz. Rabbim kazası belası yolculuk yapmamızı nasip etsin. Arkadaşlar biz şimdi yola çıktık. Kütahya'ya doğru gidiyoruz. Orada bir kahvaltı molası vereceğiz değil mi çocuklar? Ya bizim meşhur yerimiz, her zamanki yerimize gidiyoruz.
Evet.
Nereye gidiyoruz Eymen?
Köfteci Yusuf.
Evet, Eymen'in köfteci Yusuf'una gidiyoruz. Çünkü biz orayı seviyoruz gerçekten. Güzel oluyor. Şimdi oradan da birkaç video çekeriz diye düşünüyorum değil mi?
Arkadaşlar annemin eli altta şöyle.
Haydi iyi yolculuklar bize. Kaptanımız. Haydi iyi yolculuklar.
Konuşmayacağım ben.
<laughs> Küstü, konuşmayacağım diyor.
Ha? Kapat. Kapat.
Biz şimdi köfteci Yusuf'a geldik. Ben bir yeleğimi giyeyim. Yeleğim nerede? Yeleğimi versene Cenker. Cenker. Cenker, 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 Cenker. Canım oğlum benim. Eymen çeketini al. Allah'ım, Allah'ım. Bilmiş seni. Ne yapıyorsunuz? Ekip ne yapıyorsunuz? Ceketlerinizi giyin. Eymen ceketini al anneciğim. Üstünce çünkü. Şimdi geldik, bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar biz şimdi kahvaltımızı ediyoruz.
Niye ki abi?
Değil mi Eymen'ciğim?
Yoğurdunu bile özel yapıyor anne.
Eymen çok istediği bir şey aldı.
Biz yemek diyorduk kurban ol.
Doyuruyor. Şöyle bir kahvaltı tabağımız var.
Özel yapa yapa.
Canınız çekmesin de çok göstermek istemiyorum. Şöyle.
Gösterdim zaten.
Yok yok bir şey yok, orada can çekilecek bir şey. Evet arkadaşlar biz şimdi kahvaltımızı edelim ve İzmir yolculuğumuza devam edelim.
He? Nasıl yok Allah?
Devam edelim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi annem gidiyor tuvalete. Biz şu an abimle babamla kaldık. <clears throat> Şaka yapacağız ona. Abi.
Hı. Hadi şaka yapalım hemen.
Bence de bir şaka yapalım.
Evet. Araba bozuldu şakası yapacağız annemize.
Araba bozuldu.
Evet.
Evet.
Mantıklı değil mi?
Aman.
Aklını bir alalım.
Bence de bir aklı gitsin.
<clears throat>
Allah Allah. Erkekler işbirliği mi yapıyor?
Evet.
Bu sefer de aklını alalım.
Artık biz ona yapacağız, o bize değil.
Siz ne yapıyorsunuz telefonla?
Bir şey yapmıyoruz.
Hayır, kesin bir şey yapıyorsunuz. O telefon niye elinizde sizin? Emrah? Yine bir abuk subuk bir şeyler yapmıyorsunuz değil mi?
Dın dın dın.
Ha bak, her tatile gidiş yolculuğumuz bir vukuatlı geçiyor. Benim canımı sıkmayın.
Bizde vukuat olmaz. İcraat olmaz.
Dın dın tış, dın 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 tış, dın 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 tış, dın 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 dın.
Güldürmeyin beni ya. Bak şimdi ben korktum. Kesin bir şey yapacak. Arkadaşlar biz şimdi karnımızı doyurduk. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Cenker knockout. Bakalım inşallah bu kalsın. Sağ salim varabiliriz Emrah. Öyle düşünüyorum. Aha, Eymen sen ne zaman uyuyacaksın? Ha?
Uyumayacağım.
Nasıl uyumazsın ya? Uyuyacağız annem işte. Birazdan uyursun. Ben uyumayacağım. Ben co-pilotum. Co-pilotlar uyumaz. Değil mi?
İnşallah.
İnşallah co-pilotlar uyumaz. Ben uyumam yani. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi hala Eymen maşallah ayakta. Cenker uyuyor. Ben hala çene peşindeyim. Emrah?
Bu ses nereden geliyor yani? Şimdi ses var. Bak tıkır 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 bir ses geliyor arkadan.
Ne sesi ya? Hayır, hiç farkında değilim. Aa.
Kulaklarını bir temizle istersen. Tıkır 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 sürekli bir ses geliyor. Gerçekten mi duymuyorsun?
Duymuyorum.
Allah Allah.
Ne oldu ki?
Evet.
Emrah vallahi bak burada ince top atıyor ha. Abuk subuk şey yapma. Sen yağına baktırmadın mı yoksa arabanın? Bir şeyine baktırmadım. Emrah gülme ya.
Ya senin şu tahminlerin yani muhteşem. Nereden aklına geliyor?
Ama bak bana bak her git.
<laughs> Bak bak şöyle.
Yağına baktırmayınca arabada tıkır tıkır ses mi geliyor?
Ya bak bir benzin.
<laughs>
Yani böyle bir şey var mı yani?
Gülme. Bir dakika, bir benzini unutuyorsun. Bir abuk subuk bir şeyler, bir cenkeri unutuyorsun. Nedir Allah aşkına? Bir tatile giderken bir düzgünce tatilimiz yok mu?
Sırayla ya. Herkes sırasını savacak Elçin.
O ne demek ya?
Öyle yani.
Emrah bir şey oluyor sanki hakikaten ha.
Biraz titriyor sen araba.
Emrah bak gerçekten burada kalırsak mahvoluruz. Sen ciddi mi? Eymen gülme. Gel oğlum.
Anne vallahi
Araba bozulursa ne yaparız?
Arabanın içinde otururuz.
Korkma. Vallahi korkuyorum diyor. Ben de korkuyorum.
Otururuz. Arabanın içinde otururuz. Otururuz yani.
Arabanın içine oturacaksın.
Anne kameradan bana baksana.
3 gün otururuz.
Ne?
<laughs>
Gıcık ya. Ben oturmak istemiyorum ama ya. Hemen şurada Opet var.
Oğlum
Dursak mı ki acaba?
sen ayakta beklersin.
Aniden durursa ne yapacağız?
Aniden durursa aniden durmuş olacak araba.
Benden durarsa affedersiniz arkadaşlar, boku yeriz.
Gülüm çok ıssız buralar. Yol yardımı falan hemen gelir mi buraya?
Çok ıssız da Opet nasıl oluyor gülüm?
Hayır canım, termoderm işte benzin istasyonu, en azından duralım benzin istasyonunda bir şeyler yapabilirsen.
Ha.
Bak araba bir şey oldu.
Ne yapacağız? Benzin mi koyacağız arabaya?
<laughs>
Ya gülme, ben korkuyorum ya.
<laughs> Biz de çok korkuyoruz.
Gülme ya. Gülme.
Ben şu an aşırı korktum.
Ya ben de dalga geçiyorsunuz.
İçime doğru tırstım.
Şaka yapıyorsunuz değil mi bana? Şaka yapıyorsunuz deme sakın. Hayır, çok fena yaparım ha.
Annemin korkusal videosu.
Hayır.
İçime...
Kimi arıyorsun?
Bizim bir usta var da bir ona sorayım bakayım ne diyecek. Abi ne yapıyorsun? İyi abi, yoldayız biz de şimdi. Ya arabada böyle bir titreme geliyor da. Şeyde lamba da yandı bir tane. Bu şey lambası. Motor lambası yaktı ama bir sorun olur mu? Ne yapayım? Durayım mı? Gidiyordum ben ama.
Ne yapıyorsun?
Tüh. Tamam durdum. E sen gel o zaman. Atıyorum ben konum.
Nereye geliyor?
Hadi görüşürüz.
Emrah.
Gitme dedi gülüm.
Gitme mi dedi? Ey aman çok biçimsiziz ya.
Gitme, arabaya zarar verebilirsin dedi. Gittik de baya.
Çok biçimsiziz. Ya çok biçimsiziz Emrah. Ne oldu?
Sen benim telefonumu al da dışarıdan bir çeken bir yer.
Ha?
Şöyle tepeye çık. Bak şurada tepe var.
Ama burada köpekler var.
Nerede var? Sen en tepeye çık. El salla. Oradan el salla, biz göreceğiz.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim. En tepeye çık.
Emrah ben korkuyorum ama. Allah köpek geliyor Emrah. Ha köpek değilmiş. Ha korktum ya.
Yılan.
Gel hadi gel gel.
Emrah ciddi misin sen? Peki herhangi mi?
Kutup ayısı gelmiştir. Kutup ayısı.
Gel bakalım bir daha bir deneyelim. Gel.
Neyi deneyeceksin?
Arabayı.
Kutup ayısı.
Yapma tamam. Arattıracaktın, arasaydım. Ey burada çekti.
Arabayı bir 100 kilometre daha denemeye karar verdim.
Niye bana ne? Ya motoru yakarsan? İyice aklıma aldın ha. Bak bu şakaysa Emrah gerçekten bak bu benzin işine dönmesin. Var ya çileden çıkartırım seni, tatile burnundan getiririm ha.
Elçin tepeye çıkmadın gülüm. Çıksaydın tepeye o zaman.
Ama ben nasıl çıkayım orada köpek möpek varsa?
Tamam, şurada biraz daha yüksek bir tepe var. Seni oraya çıkartacağım bir saniye. Tepeden çözülür iş.
Dalga geçiyor.
Ben filmlerde falan seyrediyorum. Tepeye çıkmamız lazım.
Anne bak bak.
<laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Anne.
<laughs> Tepeye çıkmazsak işi çöz.
Vallahi bak itiraf et ne olursun.
Değil mi Eymen?
Hı.
Korku filmlerinde öyle değil mi? Tepeye çıkman lazım.
Evet.
Orada seni bir saldıracak.
Ya beni ıssız.
Sonra ben devreye gireceğim falan. Yani benim ölmemem lazım. Ana karakter. Anladın mı?
<laughs> Sen gene başladın saçmalama. Ben arkadaşlar Emrah abiniz burada gene saçmalamaya başladı. Saçmalık.
Saçmalama yok. Ben çok gerilim korku falan seyrediyorum ya. Oradan gözlüklü değilim, şişman değilim.
Bana bak.
Benim ilk ölmemem lazım.
Baba yemin ederim beyaz bir şey gördüm yukarıda.
Nerede?
Koşuyor muydu?
Beyaz böyle koşuyordu, evet.
Oo, koşuyorsa çok tehlikeli. Kesin cin.
<laughs>
<laughs>
Vallahi vallahi gördüm ya, yemin ederim.
Kafayı yedirttirdi. Emre, Eymen Cenker'de. Oo, Cenker araba bozulmuş. Dünya yanmış. <laughs> Oo, hiç umurunda.
Cinler bizi kaçırsa Cenker'in ruhunda değil.
Emrah sen de sus artık ya. Saçmalı. Arkadaşlar Emrah abiniz gene saçmaladı.
Ya bak karşı tarafı çek.
Bunun sonunda
Çek karşı tarafı görsünler.
çekiyorum, çekiyorum.
Ortam bunları düşünmeye gayet elverişli.
Bakın.
Baksana canavar çıkacak bir ortam var.
<gasps> Hakikaten öyle. Emrah beni korkutma ya. Neyse gerçekleri söyle de en azından bilelim yani.
Geri.
Bence sen yapıyorsun ya.
Baba sen?
Oyak mı?
Ay.
Ne?
Bir kurum.
Emrah.
Baba siyah şey ne?
<laughs>
Tövbe
Ne gülüm?
Siyah bir var.
yarabbim ya. Dalga geçiyorlar benimle arkadaşlar ya.
O da cin. Beyaz, siyah, bunların hepsi cin.
<laughs> Arkadaşlar ya şu anda o kadar biçimsiz yerdeyiz ki Emrah burada motor falan bozulmaya kalkarsa gerçekten biteriz.
Baba
Bence tam tam bozulacak yer. Yani burada bozuldum hakikaten ben de korkarım.
tam film, tam film. Film çekeceğim.
Tamam. Seni şu yukarıdaki ağacın olduğu tepeye çıkartırız sağ tarafta.
Ya Emrah git ya. Ay ciddi mi söylüyor, yalan mı söylüyor ben anlamıyorum.
Tepeye çıkmadan işi çözemeyiz.
Gerçekten sinir bozucusunuz ya.
Hemen tepeye çıkmak lazım.
Of ya. Her tatile gidiş yolculuğumuzda bunu yapıyorsunuz bana ya.
Bu tip korku filmlerinde birimizin tepeye çıkması lazım.
Sen çık tepeye. Çık ya.
Ben ilk ölürsem film biter.
Arkadaşlar abone olmayı
Arkadaşlar bu arada
<laughs>
<laughs>
Evet, süper.
<laughs> abone olmayı unutmayın.
Abonelik önemli tabii, bedavaya bedavaya gülmek yok. Bak.
Emrah sus.
Yani iyice iyice sis oldu ha.
Gerçekten tehlikeli iniş falan diyor. Çok dikkat etmemiz lazım. Korkuyorum ben ya arkadaşlar. Cenker kalktın mı anneciğim? Anneciğim motor bozuldu biliyor musun? Şimdi baban 100 kilometre gidecek. Ne kadar kaldı Emrah?
Hemen düzgündür gülüm.
Ne kadar kaldı?
130-140 falan.
Valla ben korkuyorum. Cenker bak bakayım bir anneciğim. Bir bak.
Anne kalacağız.
Hayır ben kalacağız değil. Ben sizin gene bir abuk subuk bir numaralar yaptığınızı düşünüyorum.
Ya.
Cenker uyandı. Cenker'i tepeye göndeririz.
Aynen.
Aa, evet. Cenker baban
Hemen drama queenlik yapıyor. Aa.
<laughs> drama queenlik ne demek? Allah aşkına ya. Size bir şey...
Drama yapan queen demek.
Nasıl tabirler lan bunlar? Drama Queen ilk defa duyuyorum. Armut.
Nasıl ya?
Neyse 100 kilometreye geçmedim. Şimdi arabayı durduracaksın.
Drama kraliçesi.
İstop edecek, mistop edecek. Hazır.
Araba bozulursa Cenker şu karşıdaki tepeye sen çıkarsın.
Hangi karşı? Şuradaki mi?
Şu
Hani? Bak şurada karşıda tepe var.
bak sağ üstteki bayrağın üst tarafı.
Evet. Cenker.
Çünkü korku filmlerinden de hani tecrübemiz üzere araba bozulunca tepeye çıkmak gerekiyor Cenker.
Cenker seni karşı tepeye göndereceğiz.
Araba bozulursa Allah rahmet eylesin.
Yani bizim tepeye çıkıp yavaş yavaş ölmemiz lazım.
Ya hadi hadi dökülün Allah aşkına, şaka yapıyorsunuz ya beni. Hadi şu tatil gidiş vlogu da her seferinde bir atraksiyon yapıyorsunuz bana ya. İyi de bana niye yapıyorsunuz? Bir dahaki tatile gidişte ben size yapacağım görürsünüz.
Sen yiyorsun bunu, başka yiyen yok. Sen yediğin için yok canım.
Şaka deme. Şaka deme.
Onunla alakalı. Sen yediğin için derken normal yemekten bahsediyorum.
Ama bu şu anda şaka değil.
İyi Emrah. Niye? Gıcıklar ya.
Do you have desen daha iyi. Yani sen sahip misin?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. 100 kilometre geçti Emrah.
Hı?
Sen beni kandırdın değil mi gene?
Gerçi araba şu an
Cenker.
Şaka.
araba bozuldu bozulacak şu an, farkında değil misin?
Ben Emrah dalga geçme artık ya.
Titriyor araba.
Üf, dalga geçiyorsun.
Tamam baba bitti şaka.
Cenker bir gel bakayım bir. Oradan seni de görsünler.
Yok.
Yok.
Yalnız buradaki tepe çok büyük. Manisa'daki tepe.
Ya Allah aşkına.
Bayağı tepe yani burayı.
Arkadaşlar şaka yaptığınızı itiraf edin.
Oo.
Şaka yaptınız değil mi? Beni gene akıllıma aldılar. Bir gidiş yolculuğumuza bir düzgün gitsin istiyorum ama maalesef bunlar beni gene şakaladılar. Neyse ki az kaldı şurada bir el...
Vay canına.
Hafif bir tırsma verebildiysek ne mutlu bize. Yani hafif bir tırsma bile olduysa.
Gerizekalı. Acıttım.
Cenker.
Gerizekalı.
Cenker.
Acıttım parmağımı.
Arkadaşlar reis orada da bir şey atıp artık videomuzu sonlandırırız.
Salak. Parmağımı kırdı ya.
Yapmayacak.
Cenker.
Yok bu.
Arkadaşlar biz şimdi Cenker geldik. İzmir'e geldik. Şöyle Eymen'i de çekelim bakalım ne yapıyor. Eymen ne yapıyorsun? <laughs> Şöyle bir yer var. Oraya geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz dolaşıp ondan sonra gideceğiz. Biraz işlerimiz var, onları halledeceğiz. Ne diyoruz çocuklar?
Telefonumu bir yere koydum ya.
Bir kanalı bitirelim. Gelin kanalı bir şey kapatalım arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar kanalımıza
Abone olup yorumuza katılıyoruz. Bay bay.
bizleri takipte kalın. Sizleri çok seviyoruz. Buradan video gelir mi bilmiyorum ama yoğun birkaç gün geçecek bizler için. Ama güzel shorts videoları gelir mi Eymen?
Geç.
Evet. Hoşça kalın.